İstanbul'u Geziyoruz serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız Taksim.
İlk olarak İstanbul'daki ilk ve tek dönen tezgahlı bu mekana geliyoruz.
Bugün çok farklı konsepti olan bir yerdeyiz. Tenceremiz kaynıyor. Üzerine de istediğimiz ürünleri ekleyeceğiz.
Tencereniz kaynarken siz böyle dönen tezgahtan istediğiniz ürünleri seçiyorsunuz ve seçtiğiniz ürün kadar fiyat ödüyorsunuz. Ben en sevdiğim ve merak ettiğim birkaç tane ürün deniyorum. Mesela bu ağaç mantarını çok merak ediyordum. Tadı da çok lezzetliydi.
Şimdi de Santa Maria Kilisesi'ndeyiz. Burasının içinde gezebilirsiniz ama bahçesinin atmosferi çok güzel. Çok estetik fotoğraflar çıkartabileceğinizi düşünüyorum.
Biz hazır vaktimiz varken Saint Anthony Kilisesi'nde gezdik. İçerisi gerçekten çok büyüktü ve her dinden insan vardı. İnanışlarına göre de bu şekilde mum yakıp dua ediyorlardı. Sıradaki durağımız.
Şimdi Narmanlı Han içindeki Hans and Gretel'e geldik. Buranın içerisi gerçekten inanılmaz eğlenceli. Biz şimdi Prag tatlısını deneyeceğiz birlikte. Ben bol çikolatalı tercih ettim.
İsterseniz tatlınızın içine dondurma da ekleyebiliyorsunuz.
Yani içine atlayasım geldi. Kekinin de bir tadına bakıyorum. Çıtır çıtır ve çok lezzetli.
İçeride çok fazla ürün çeşidi ve tatlı vardı. Gerçekten harikalar diyarına açılıyor gibiydi. Özellikle çocukları mutlaka buraya götürün. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla video için takip etmeyi unutmayın.